Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni e, manga alışverişimi size göstereceğim. on iki tane cilt aldım. E, ilk Attack on Titan otuz dördüncü cilt. Seri bitti, sadece basılmayan ciltler kaldı. Bunlar sekiz, on altı, e, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu ciltler bende yok şu an. Bir de önceki diğer serilerde yok. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir sahne göstereyim size. Sonlarına bakacağız dedik, başlarına bakıyoruz. otuz dördüncü cilt, sonuncu cilt gerçekten direkt yani hep tek bunu okumak istiyorum. otuz üçüncü cilt. Arkadaşlar gayet güzel. Aga be, Hange'in sahnesi. Tam burayı nasıl açtım ya? Gerçekten son, e, son dört, pardon, son beş manga, otuz, pardon, Türkçem bozuldu. Son dört manga çok güzel. otuzdan otuz dörde kadar. Burada da otuz birinci cilt var. Kapağında kapağında Titanlar Mikasa ve Eren, Eren var. Armin çok güzel çizilmiş orada. Şimdi Death Note var arkadaşlar. Death Note'un normalde altı yedisini alacağım ama yedi sekizini almışım. Bu yüzden böyle. Ee, bunun yazıları oldukça artıyor bu arada. Nasıl okuyacağım bilmiyorum. Ya okuruz da yani fazla artmış bir mangaya göre. Ee, L'nin elin son olduğu manga. La, Lawliet ölüyor. Söyleyebildim inşallah. Burada sekizinci cildimiz var. Ee, bunun kapağını pek sevmiyorum. Şöyle çizimler. Death, bak şuraya bak. Death Note hakkında konuşmayacağım. Başyapıt zaten. Ee, evet dostlar, şimdi de e, komedi mangası Ev Erkeğinin Yolu. Çok uzun zamandır bekliyordum arkadaşlar. Ee, ki devam edemiyordum. Neden? Çünkü diğer serileri alıyordum. Ama full Ev Erkeğin Evi, evi bile toplayabilirim. Çok güzel bir mangaydı. Şöyle ikinci cildimiz. Böyle üçüncü cildimiz. Ee, komedi sevenlerin sevenlere ben de tavsiye ediyorum. Ee, gerçekten hoşunuza gider. Şimdi arkadaşlar alakasız bir manga Tokyo Revengers altı. Ben bunu tek tek almaya başladım. Böyle manga alacağım ama mesela diyelim ki limitim var. Bir tane hep mangalarımı tamamladım. Bir tane daha ekstradan ekleyeceğim. Tokyo Revengers alıyorum bak. Bu bayağı e, ikidir oldu. Birkaç keredir oluyor yani. İki de, yani iki oldu da.
Sanırım bu şekilde toplayacağız. Şimdi Jujutsu Kaisen iki arkadaşlar. Ee, Megumi var kapakta. Şöyle. Bu arada bunlar hepsi yeni baskı. yüz kırk lira yani, oradan anladım zaten. Megumi'yi seven birisi olarak. Evet, yüzüm gözüktü gene. Kapatırız oraları. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Üçüncü cildimiz var. Şöyle dümdüz arkadaşlar. Çok güzel baskısı. Burada bayağı yazı varmış. Bıktırır. Manga okurken böyle daha çok resimleri incelemek istiyor, istiyor ya insan. O yüzden yazıyı bir tık kısa tutmak daha iyi. Ee, evet şimdi çok güzel bir kapak. Ju-, kapak konuşmayı unuttum. Jujutsu Kaisen'in dördüncü cildi. Yani mükemmel bir kapak. Şu saniye açsam bir şey olmaz sanırsam. Spoiler falan olmaz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Bu kadar manga alabildim. on iki tane yani. Şöyle tutalım mangaları. Hop. Ay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, size de bu kadar manga almak nasip olsun.